Havuza girene beş yüz
Evet, şu an beş yüz lirayla kandırma durumu var. Yani e, beş yüz liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Öyle bir şeyleri vardı.
Arkadaşlar.
Abi şöyle yani aslında iyi bir teklif ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman yani, yoksa üç günlük bir şeyden geçtik. yediye tamamlayacağız. O üç bölünmüş olacak.
Yok mu Berkay?
Yok abi.
Sen Enes? Yok mu?
Abi kamera lan, bırak kamerayı.
Eğlencesine girerim de.
Duyuyor musun Yusuf? <laughs> Eğlencesine girerim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar, görüşürüz.
Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz.
Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler.
Ama yine işin içinde bir oyun var. Aha. Dördüncü gün. Hayvanat bahçesine gittik. Oy.
Şu anda bütün dikkati sende bak. Kulakları sende.
Bora Bey ne diyorsun ya?
Abi yaparız ya.
Yaparız ya.
üç yaşında çocuklar yapıyor yani. Biz mi yapamayız? Abi kolay olacak, kendimden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok basit olacak.
<laughs> Oha. Ha, boneli takıyorlar. Ulan zaten sıfır nokta beş H P var sende.
Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru böyle çektiğim yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağını alttan geçir.
Arkadaşlar eğlenecek çocuk.
Gevşek bırak.
Az kaldı.
Aynen öyle. Topuklarını dokundur ve sihirli kelime.
Haydi.
Fall damage. Çok asil hayvanlar değiller mi ya?
Abi ben yönlendiremiyorum bunu. <laughs> Kendisi kalkıyor.
Evet Enes nasıldı? Nasıl bir duyguydu?
İyiydi, garipti. Ben uzun süredir motor kullanıyorum. Buna bindim, çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani.
İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atmaya falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki, onu hissettim.
Oyundan farkı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani, beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum at arkadaşlar.
Sen bayağı alıştın ya.
Evet sevdim ya, güzeldi yani.
Oğlum çok sıkıcı hayat değil mi ya şu an adamların yaşadığı?
Gençler, oh hadi. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. Hadi kalkın hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Hadi hemen kalk.
Hayır hayır ya, sıkıcı hayat onlar için, onların gözünde. O adamın haline baksana.
Üç. Dört. Daha dört oldu, kollar titriyor. Beş. Dokuz.
E, helal de kaliteli yaşam abi yani. Sporunu yapıyorsun. Oh, sosyal aktiviteler. Telefonla alakan yok. Sosyal medya ıvır zıvırıyla uğraşmıyorsun. Arkadaşlarınla göz göze yüz yüze oyun oynuyorsun. Sohbet ediyorsun. İşte bizim on beş yıl öncemiz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum. Ben yaşadım o hayatı yani. Ben sokaklarda sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. Korona var. Sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıdasındır ama şimdi. Biz de. Tamam oğlum, o zaman ne konuşunuz?
Alo.
Alo, ne yapıyorsun anne?
İyi anne, siz ne yapıyorsunuz?
Ha, iyiyim çok şükür ya. Öyle aynı ya aynı gitmiyor aslında. Çok güzel gidiyor.
Ha, alıştılar.
Yani bu geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir Berkay göreceksiniz.
Nasıl geçiyor?
Güzel güzel.
Artık mid lane oynamayacağım anne.
İyi misin? Neler yapıyorsunuz orada?
Dün şeye gittik ya, paintball'a falan gittik işte, yorulduk o akşam. Sabah koşuya falan çıktık.
Güzel. Sabah?
dokuz falan.
Yemekler iyi mi?
on numara, on numara, çok iyi.
Oh oh, afiyet olsun çocuğum, iyi. Arkadaşlarınla olan ilişkin iyi mi?
İyi, herkes iyi ya.
Senin için rehabilitasyon gibi mi oldu?
Benim için burası çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu.
İnşallah öyledir. Getiride devam edersin artık oturma.
Aynen aynen. Gö- göreceksiniz zaten siz.
Anne süre bitiyor.
Maksimum bir hafta veriyorum.
Hadi görüşürüz.
Özledik ya, yeter.
<laughs> Geleceğim abi inşallah.
Ya çok garip değil mi ya? Herkesin annesi aynı tepkileri veriyor ya. Yani direkt anne konuşması diyorsun.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi.
beş saniye var. Kapatacağım şimdi. Haydi görüşmek üzere.
tamam, Tamam hadi kendine iyi bak anneciğim. Seni seviyorum. Hadi bay bay.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyi.
Öncelikle.
Ya son gün mü bu?
Yedinci günü. Böyle internetsiz bir hayat. Nasıl oldu? Nasıl başladınız?
Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani. Başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti. Alıştık zaten artık.
Hı hı.
Telefon olmamasına falan.
Güzel gidiyor şu an, artık ilk günkünden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse.
Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu?
Sinir yapmadım.
Ya Ömer derdini sikeyim ya, affedersin.
Boşlukta gibi hissettim kendimi.
Hı hı.
Benim için ilk günden itibaren güzeldi yani.
Hiç böyle yokluğunu aramadın.
Yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da sonra hiç aklıma bile gelmedi yani.
Ömer'i niye time outladınız oğlum?
Peki hiç böyle Aman şurada internete gireyim, şöyle şeyler yapayım.
Adam <laughs> yorumunu yaptı ya. altı yüz tane timeout attılar çocuğa.
Hayalleri kurdunuz mu yani? Nasıl geçti o zaman?
Adam düşündü onu yani. Hani ben mastürbasyon nasıl yapacağım dedi.
Atıyorum Enes bir şey anlatıyor. Hani diyorum aç göster kanka diyorum.
Bende hayal gücü yok dedi ya.
Sonra bakıyor telefon falan. Öyle şeyler bayağı oldu yani.
Peki şey, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı.
Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ve hani uykularım böyle daha verimli olduğunu anladım. Yani az uyusam bile direkt uyanıp yapacağım şey yapabiliyordum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben.
İnternetten uzak kaldığınızda konsantrasyonunuz ne durumda oldu?
O uzayda nasıl yapıyorlar diyen çocuk değil mi o?
Ee, <laughs>
Berkay. <laughs> İlk sana attılar topu.
Ya oyun kılavuzlarını falan hepsini ben okumuştum oynamadan önce falan, ondan dolayı söylüyorum.
Hı hı.
Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklımda bir sürü bir şey oluyordu, odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. E şimdi direkt düşünebiliyorum.
Hı hı.
Tek farkı o oldu sanırım.
Bundan sonra internetli hayatta neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani bu...
Yani biraz daha kontrollü, abartmadan ihtiyaç olduğu zaman ya da boş vakitte falan kullanmayı düşünüyorum.
Geç kardeşim onu. Geç geç. Öyle bir şey olmayacak da.
Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli, telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani bu sefer.
Hı hı.
Ben bitirdim ya, kalmadı hiç bende. Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdim.
Allah Allah!
Tıp istiyorum bu arada.
Hı hı. İnternetle uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce?
Yani bence bayağı var. Çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsun. Yani tamamen bence alışkanlık olduğu için dört saat, beş saat gidiyor yani.
Hı hı.
Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi. Hani başına geçiyorum böyle falan. iki üç saat geçiyor. Ben daha çok keyif aldım yani.
Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı.
Hayatımda geçirdiğim en güzel
Adam <laughs> telefonda geçirdi dört saate küfredip üç saat ateşin başında duruyorum dedi lan.
hafta buradaydı. Bilgisayardan aslında ben pek de zevk almıyordum normalde.
Baya verimli harcamışsın kardeşim o üç saati.
Bir şey yapayım diyorum.
Hı hı.
Sonra zor geliyor yapmak istediğim şey.
İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz, üf, niye geldik? <laughs> Şimdi ise daha böyle netsiniz, daha yeni kararlar almışsınız ve özellikle farkındalık oluşmuş.
Ben kitap okumaya artık başlamayı düşünüyorum. Çünkü hani telefona
Abi kitap okuyor musun? Vallahi yalan söylemeyeyim. Bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim, artık kitap okuyamıyorum. Kitap okumaya başladığım an on dakika sonra uykum geliyor. on dakika sonra gidiyorum abi, gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum, birçok kez makaleleri, internetteki şeyleri, zımpıtları okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altına oturup geçtiğimde bak net söylüyorum, on birinci on ikinci dakikada böyle oluyorum bak.
Direkt uykum geliyor ya. Yaşlılıktan o. <laughs>
Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim.
Yerine bir şeyler koymak lazım.
Benim de hobileri daha fazla arttırmayı düşünüyorum.
Kitap okuyun oğlum, vallahi okuyun.
Çünkü onlarla da çok keyifli vakit geçiriliyor.
Çok çok verimli. Yani bir kere bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim.
Daha
Belki iki üç senedir okumuyorum, yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya, kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar. Diksiyonum falan kayboldu ya. Yani bazen cümle kuramıyorum. Onu fark ediyorum. Çok kötü bir şey.
daha fazla hobi edinmeyi.
Hı hı.
Ben işte dediğim gibi bilgisayar bırakacağım. Şimdi gidince tamamen en azından sınava kadar.
Ya günde ne bileyim yirmi sayfa, otuz sayfa oku ya.
Gündelik hayatım muhtemelen sabah sporu, ardından diksiyon egzersizleri. Bir yarım saat kitap okuma
Ya diksiyondan kastım yani cümle kurabilme, böyle e, bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ı demeye başladım. Daha çok es vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani.
olur muhtemelen. Sonra ders çalışma, uyuma şekline gidecek.
Yine.
Sene sonunda eğer üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum.
Berkay uçuyor <laughs> yani süpersin ya. Gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans.
Bende toplum karşısında konuşma korkusu falan da var.
Hı hı.
Onları da yeniyorsunuz.
Oğlum hiç öyle gözükmüyorsun
Evet, kesinlikle.
Daha önce hiç düşünmemiştim böyle.
ama sen ya.
Düşününce gerçekten çok güzel
Hı hı.
Kendini kandırmış bu arkadaşımız.
geliyor.
Kesinlikle süper.
Evet, yedi günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. yedi güne sosyal medyasız, internetsiz, Instagram'sız ulaşabildiniz. Ee, hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın. Hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık. Bu detoks bize nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğimizi öğretti yeni yüzyılın problemini. Kolay gelsin size. Önemsiz oğlum ya. Berkay'ın telefonu hala.
Diğeri oyuna girdi lan. Renk kasıyor şu an.
Bu arada sen kullanmıyor musun telefonu?
Çok bir şey yokmuş ya.
Nasıl yani?
Bakasım gelmedi.
Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes?
Ben de abi sadece arayanlara baktım <laughs> o kadar.
Kaç kişi aramış?
Bayağı aramışlar ya.
Ee, Berkay?
Babam aramış mı? <laughs> Onun dışında pek bir şey yok.
Ya seni yerim ya. Seni yerim ya.
Gerçekten var ya,
Mert'cim hoş geldin.
Devam ediyor abi. Ama yeterli be.
Yeterli.
Evet, yedi günün sonunda deneyimiz sona erdi. Denekler evlerinin yolunda. Bu yedi günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk. Sosyal medya detoksu sayesinde uyku
Sikleme değil. Sen beni siklemedin mi lan Mert?
Ne oldu abi?
Hoş geldin diye mi duymadın mı kardeşim?
E, hoş buldum abi dedim ya.
Değil mi gelmedi?
Nasıl gelmedi, gelmiştir ya.
verimlerinin daha fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük.
Şaka yapıyorum.
Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalkıyorlar. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü, birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medya detoksudur. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden otuz gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak istedikleri hedefi tutturabilmişler mi?
Bakayım ne olmuş merak ettim.
Ve burada öğrendikleri metotlar
Rane artık büyük bir yayıncı token laflarına dikkat et.
Ne alaka amına, yine geldi de konu, yine bana sapladılar ya.
Ne alaka ya? Gene gene Mert harbiden ya. İnanılmaz ya.
gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. otuz gün sonra dört
Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde, hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım, ben büyük yayıncıyım demezler, rahat olun.
Öyle rahat ol.
internet bağımlısını internetsiz villaya kapatma deneyi dördüncü bölümde
Ha, büyük yayıncıyım. Eyvallah. <laughs>
<laughs>
dördüncü bölümü kaçırmamak için otuz gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun. Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istenip
Oğlum bir yeniliyormuşuz. Sosyal medyada uzak durun dediği Ruhi'nin iki milyon takipçisi gitmiş.
istenmediğine biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki
Ertesi günde kışkırtma videosu çakmış.
belgesel izleminde görüşmek üzere.
<laughs> Kendini bozmuş.
Hoşça kalın. Ben Ruhi Çenet.
Kardeşim benim.